Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere Yemin dizisinin başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Özge Yağız'ın yeni sezon projelerinden bahsedeceğim. Özge Yağız Yemin dizisinden ayrıldı ve yeni bir neçə yerden təklif aldı arkadaşlar. Son anlarda Star TV'nin Sol Yanım dizisinde, yeni dizisi olan Sol Yanım dizisinde başrola teklif aldı. Özge Yağız Star TV'nin Sol Yanım dizisinde başrola imza atma aşamasındadır. Bakalım imza atıp Sol Yanım dizisinde başrol rolü üstlenecek mi? Özge Yağız'ın yeni partneri İlhan Şen ya da Erkan Meriç olacak arkadaşlar. Adın Sen Koy dizisinden de sevdiğimiz oyuncu Erkan Meriç'i herkes seviyor arkadaşlar. Biz isteriz ki Özge Yağız'ın yeni partneri Erkan Meriç olsun. Herkesin sevimlisi Erkan Meriç ve Özge Yağız muhteşem ikili olabilir. Bizden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiriyoruz. İyi seyirler.